Çocukları buraya eğlenmeye getirdik. Hamza ile Osman eğlenmeye geldiler. Bakalım ne yapacağız. Hamza. Anneciğim. Hamza. Hamza. Bak sana arkadaşlar. Bu kim? Gel bunları tanıt. Bak. Rafadan Tayfa'nın kamyonuna bindi Hamza. Hamza, Rafadan Tayfa'nın sokağına mı geldin? Mahallesine mi geldin? Bu kimdi? Bu hangi amcaydı?
Bilmiyorum.
Basri amca değil. Diğeri kimdi? Bunu biliyor musun? Bu abiyi biliyor musun? El salla, merhaba de. Rüstem abi. Rüstem abi. Bu kimdi? Hale. Hale'ye merhaba de.
Bu da Hayri.
Bu da Hayri. Evet, Hayri Matörü'ne de gitmiştik değil mi? Bak bak bak, Yumak da burada. Aha, Akın. Anneciğim, Yumağı niye öyle yapıyorsun?
Oyuncak.
Evet, oyuncak. Kamil'le Mert. Mert de değil mi? Bak bak, Basri amca da var burada. Basri amca, bak kamyona çıkmışlar arkadaşlar. Hamza kamyona bindi. Rafadan Tayfa kamyonuna bindi Hamza.